Tarih Kongresi'ndeki kavgası da oradan ileri gelir. Çünkü bu geç teorisini ortaya attıkları zaman işte göl kurudu, göçtük falan.
Hı.
O gölün tarihi zamanlarda kuruduğu falan yok. Bir şey bilmiyorsunuz siz demiş. Yani demiş değil diyor, zabıtlarda da var o. Çok tuhaf bir şey bak. Diktatörya, diktatörya diyorsun.
Okuyarak mı öğreniyor bunu? Coğrafi yapısına bakıp mı öğreniyor?
O tarih kurumu zabıtları Atatürk devrinde yayınlandı. Rejimin, yani Atatürk'e mal edilen aslında büyük ölçüde Maarif Vekili Reşit Galip Bey onu şey yapmıştır, öne sürmüştür. Göç teorisini öne süren o. Çok da kızmışlar Zeki Velidi'ye ve işten uzaklaştırılmış doçent o. Fakat adamın kongredeki tenkitleri orada yer alıyor. Yani basılıyor, çıkartın şunu ya demiyorlar yani, çok ilginç. Şimdi orada söylediği şu, bu diyor jeolojik bir olay iç denizin kuruması diyor. Orta Asya'da bugün de göller kuruyor. Yanlış sulama, göl sularını kullanma, efendim işte bir takım garip ilaçlamalar, kanal kazmalardan dolayı bugün de kuruma var. Ama o tip bir kuruma değil, o iç deniz varmış ama bu tarihi bir olay değil, tarih öncesi bir olay. Binaenaleyh diyor, göçün sebebi bu olamaz diyor. Şehirleri biliyor, isimleriyle, yerleriyle, çok ilginç. Şimdi ona baktığın zaman anlıyorsun ki bu Tavaif-i Mülûk'un çıkışı için Orta Asya coğrafyasında şehirlerin etrafında bölgelerdeki bağdaşmalar ve bir araya gelmelerin önemi çok mühim. Şimdi Mutasım zamanında bir kim var? Tahir var. Horasan valisi, güvenilir bir vali, eyalet valisi. Tabii hem komutan hem vali değil mi? Bu zata burası veriliyor ve bir müddet sonra Tahir ister istemez bölgenin idaresini ele alıyor. Çünkü iş çok zor artık. İsyanlar var, çekişmeler var, bilmem ne var ve o bölgeyi idare etmek söz konusu. Onun için ne oldu?
Bir baş gerekiyor tabii.
Horasan dediğimiz İran'ın doğusu, Horasan doğu demek zaten.
Hı. Hı.
Sezariler devrinden kalma bir devir.
Evet.
O Horasan'a bugünkü Türkmenistan dahil kısmen Maveraünnehir denen yer.
Evet. Bu Seyhun'la Ceyhun arası değil mi?
Onun adı Transoksiyana.
Maveraünnehir. Transoksiyana.
Transoksiyana ecnebi dillerde Oksus Nehri, çünkü Ceyhun'un adı Oksus'tur.
Hı.
Ondan sonra bu iş doğuya doğru gidecek. Şimdi Tahirilerden sonra Saffariler çıktı. O bir komutan falan değil, bir asalet yok orada. Saffar bakırcı demek.
Ha.
Bakırcıların isyanı var. Yani tamam bak halk hareketi de var istiyorsan. Fakat muvaffak olamıyor. Muvaffak olamıyor ve yani Saffariler Tahirileri bir 100 sene kadar bile değildir o idare. Devirdiği zaman arkadan derhal bir dihkan ortaya çıkıyor. Ne demekti dihkan?
Bilmiyorum ne?
Bahsettik yok canım. Sasani toprak beyleriydi yani. Entegre oldular İslam düzenine değil mi?
Dikkat söylemiştik, evet.
Evet. Dihkan Farsça'da bir kelime, eski Farsça. Şimdi o dihkan reislerinden birisi Samanoğulları işte. Türk mürk değiller katiyen. Şu bazı şeyleri tavsiye edelim. Bizde bir ilkokul kitaplarından kalma bir yanlışlık vardır. Mesela Akhunlar Türkler. Akhunlar Eftalit'tir, Türk mürk değildir. Ha o ordunun içinde Türkler olabilir. Tarihi bulgular bunu verebilir zamanla. Kuzeydedir çünkü Türkler daha kuzeydedir. Askerler olabilir falan. Fakat bu Türk değildir. Yani bizim böyle Türk yaratmaya ihtiyacımız yok. Zaten coğrafyanın her yerinde varız her devirde. Balkan tipi tarihçiliğe lüzum yok yani.
Balkan tipi tarihçilik oryantalist bir bakış mı?
Şimdi tabii o var. Balkan tipi tarihçilik her biri dünyayı kendi yaratmıştır. Sırplarında, Bulgarlarında, Yunanlılar zaten aman Allah'ım yani. Buna lüzum yok yani. Türkler çünkü şurası çok açık. Fevkalade mobilize bir kavim, asker bir kavim. Askerlikle ilgili bir endüstrileri var o zaman da. Nedir o? At yetiştiriyor, silah çok iyi yapıyor, demiri kullanıyor, bunları biliyor. Bunu hem elinde hem de ticaretini yapıyor. Yani bu bizim lafımız, tahminimiz değil. Öyle yani işte size örnek veriyorum değil mi? Kadı Ahmet Endelusi. Bu Türkler diyor medeniyete kontribüsyonları yok. Yani filozofi, matematik, coğrafya, tarih falan yazan adamlar değil ama pratik zekalı diyor, silah yapıyor diyor, at bakıyor diyor, satıyor diyor.
Silah kullanıyor, at kullanıyor, evet.
Çinlilere de öyle bak, çok derin adamlar demiyor. Onlar da işte ipek mipek at falan. O da öyle şey, pratik şeyli milletler. Bunların diyor büyük önemi vardır medeni dünya için diyor. Bir nevi bir ikinci kategori gibi. Şimdi Türklerin devlet anlayışı da var. Devlet alışkanlığı da var.
Bu devlet anlayışını epey geçti. Reklam arası verelim.
Hadi bakalım devre veli nimet.
Evet, geri geleceğiz, bizden ayrılmayın.
İlber Hoca devlet dedik ve reklama gitmiştik, geri geldik şimdi. Devlet anlayışı.
Şimdi bu tabii bu varlık gösteren Türk kavminin bir de devlet anlayışı da var. Bu dediğim İslamiyet öncesi.
Hı hı.
Ve Türklerin İslamiyet öncesi Araplar, işte Sami milletlerden gelen Suriyeliler, Mezopotamya Arapları, İranlılar, ari bir ulus olan İranlılar, hami bir ulus olan Koptlar, Mısırlılar falan gibi değil, daha da geç.
Hı. Evet.
Yani onların İslam öncesi devri bizimkinden önce bitiyor. Türklerinki daha geç.
Tabii İranlardan aldık demiştik.
Buna rağmen bazı kalıntılar var. Bu kalıntıların birini söyledik. İşte kendi iktisadi meşguliyetleri, organizasyon kapasiteleri var. Yani tıpkı çöl urbanı Arapları gibi müthiş bir sürü gütme kabiliyetleri var ve bu at çok önemli bir şey bu. At üzerindeki Türk lügatı mesela çok kalabalıktı. Biz bugün bilmiyoruz bunu. Sadece izleri var. Her nasılsa bir büyüğümüz bile beyaz at demişti ama mesela atların atları değişik, renkleri değişik, yaşları değişik. Ve teferruata gittiğin zaman bu binleri buluyor, deve gibi.
Her birinin farklı adı var. Evet.
Arap hiçbir zaman 14 yaşındaki boz renkli dişi deve falan demez, öyle bir tabir o.
Onun bir adı var.
Onun bir adı vardır ve kısa bir attır o. Çünkü çölde deve güdülürken o öyle çağrılır. Yani öbür türlü at da öyle.
Çok kelimeyle konuşuyorlar o zaman. Herkes de birbirinin dilini anlıyor demek ki.
Hayır, belli bir at, deve lügatı falan çok zengin yani. Ve bunun getirdiği bir militer hareket tarzı var. Bir örgütlenme, çabuk hareket kabiliyeti var. Ve bir meşgale bu tabii. Onun yanında silah geliyor. Yani demiri işliyor bunlar. Demir illa çok şehire böyle çok oturmuş da çok uygarlaşmış felsefe okuyan falan bir milletin işi demek değil. Biliyorsunuz Avrupa tarihinde de Holstein diye bir devre var kuzeyin barbarları için. Okuma yazma bilmediği zaman adamlar demir işliyorlardı. Yani bu çok önemli bir şey. Demir böyle illa okuma yazma, mütemekkin tamam ama işte çok büyük şehir kültürü, merkezleri kurmayı falan gerektirmiyor.
Gerektirmiyor.
Çok önemli. Nitekim Anadolu'ya da demiri getirenler Hititler, Naşi dediğimiz kavim. Buradaki Hattilerin üstüne geldi onlar. Muhtemelen Güney Ukrayna'dan falan. Her şey değişti. Ari bir dil konuşuyorlar ve silah, demir getirdiler. Çok önemli.
Bunların üzerinde durmak gerekir. En önemli şey de tabii devlet. Çünkü biliyorsunuz bizim Köktürk Kağanlığı var. Türkeşler var, onların devamı. Bunlar devlet. Bunların kançılaryaları var. Dış ilişkileri var. Bunlar vergi toplamayı biliyor. Bunlar ganimet paylaştırmayı biliyor. Ve bunlar bazı şeyleri vermeyi biliyor yani ita olarak. Ne kadar teferruatıyla biliyoruz? Hiç teferruatıyla bilmiyoruz.
Bilmiyor muyum?
Yani hayır, yani Türkiye tarihçiliği maalesef yapılan tarihe uygun bir yapılanma değildir.
Hı.
Onu size söyleyeyim.
Neden hocam?
Değil yani, çok zor çünkü dediğim gibi yani 10 tane Zeki Velidi lazım coğrafya bilecek.
Anladım.
Ne bileyim ben 20 tane Radloff lazım, bir sürü diller bilecek. Çok sevimli diller de değil onlar. Çoğusu yazıya bile dökülmemiş diller. Yahut da adam akıllı komplike mesela bir sürü sinologun olacak. Yani öyle turistik Çince falan değil, adam akıllı sinoloji bilecek.
Zor iş.
Şank devrinin yazıtlarını çözecek falan. Onu çözenler dünyada az zaten. Çinlerin kendi bile baş edememiş. Böyle şeyler. Yani biz bir Avrupa tarihçisi gibi değiliz ki Julius Caesar'ı ya Tacitus'u oku. Germanya'nın milat yıllarındaki durumunu kavra. En güzel klasik Latince metinlerden.
Yani bu kadar geniş bir arazi, bu kadar çok konuşulan dil, kim çözer bunu?
Ve yani şeyin yok, kaynakların mesela bugün bir Almanın, bir Fransızın, o zaman Galyalı da, bir Britanyalı'nın falan kaynakları işte Romalılardır. Onları okur. Öbür diller zaten şeysizdir, yazısız dillerdir. Bugünkü kalıntıdan gider. Ama adamın kaynakları işlenmiştir. Kolaydır. Ve bulun. Ve ondan gider. Tabii her zaman lakün vardır tarihte, boşluk vardır ama bir yerde işte bir ortaya çıkan şey de kolayca örülüyor duvar.
Orayı doldurur.
Türkçe öyle değil. Türk tarihi için dediğim gibi çok garip, henüz işlenmemiş münakaşalı epigrafik ve paleografik malzemesi. Yani kısa kitabeler veya işte eski yazı dediğimiz şeyler, vesikaları münakaşalı. Tarihi coğrafyası çok aydınlanmamış bir dalla uğraşacaksın. Daha iyisi ondan sonra işte ne bileyim.